Suriya ilə bağlı digər xəbərlərə görə Türkiyə qoşunları artıq Hələbə giriblər və Suriyada irəliləyən müxalif qruplar İsraillə sərhəddi tam nəzarətə götürülüb deyilir. Başqa bir xəbərə görə Bəşər Əsəd yaxınlarda, yaxın bir neçə saat ərzində müraciət ünvanlayacaq. Əlbəttə ki, maraqlıdır. Bəşər Əsədin özünün harda olduğu da maraqlıdır. Müxtəlif versiyalar var və ümumilikdə hazırda Suriyada baş verən prosesləri müzakirə eləyəcək. Bizlə bağlantıda olan siyasi şərhçi İsmail Cingözlə. İsmail bəy, xoş gördük sizi.
Hoş gördük Nurhan Hanım.
İsmail bəy, Rəcəb Tayyib Ərdoğanın açıqlamaları oldu. Önəmli açıqlamaları idi. Suriyanın gələcəyinə Suriya xalqı qərar verəcək dedim və müxaliflərin irəliləmələrinə də baxdığımız dönəmdə yaxın dövrlərdə əslində tamamilə Suriyanın hakimiyyətinin devriləcəyi və Bəşər Əsədin də əslində elə harda olduğunun bilinməməsi də buna təkan verir deyə bilərik. Yəni Suriyanın taleyi yaxın bir neçə saat ərzində və yaxud da yaxın bir neçə gün ərzində həll olunacaq kimi görünür. Ərdoğanın açıqlamalarında verdiyi mesajlarda hansı məqamları hansı formada təhlil eləyə bilərsiniz və mesajlarla əlaqədar da proqnozlarınızı eşitmək istəyirik.
Sayın Erdoğan'ın vermiş olduğu mesaj bu coğrafya için çok önemli. Bunun bir örneği Lübnan'da var. Yani Lübnan bütün makamlar, devlet makamları etnik ve mezhepsel olarak anayasal bapta dağıtılmış pozisyonda. Burada Erdoğan'ın bahsetmiş olduğu Suriye halkı da kendi kararlarını verecektir diyor. Ancak tırnak içerisinde Lübnan gibi makamların dağıtıldığı şekliyle değil, bir genel olarak bütün halkın temsil edilebildiği ancak bununla beraber demokratik bir şekilde herkesin temsil kabiliyeti oranında, devlet makamında ve bağımsız toprak bütünlüğüyle birlikte hareket edecek bir devlet tanımı yapıyor Sayın Erdoğan ve Türkiye Cumhuriyeti. Çünkü etnik ve mezhepsel olarak makamların dağıtıldığı bir Suriye dizayn edilirse önümüzdeki süreçte iç savaş ve bölünmeler ard arda gelecektir. Çünkü bunun daha önceki dönemlerde 1918-1936 döneminde Fransız mandater yönetiminde kaldığı süreçte şu anda Suriye olarak tanımlanan coğrafyada devletçikler şekliyle farklı etnik gruplara Fransızlar devlet kurdurmuşlardı ve 1936'da bunları Suriye olarak birleştirmiş, Lübnan'a ayırmıştı. Şimdi aynı tarihi hatanın yaşanmaması ve devlet potansiyelinde bir temsil ve toprak bütünlüğüyle ve bütün etnik ve diğer yapılanmaların anayasal bir şekilde eşitlikçi bir potansiyel ile Herhangi bir etnik grubun ya da dini mezhepsel grubun öne çıkartılmadan bütün vatandaşlarının eşit olduğu bir anayasal düzen ile temsil edildiği bir Suriye tanımı yapılmaktadır. Ve önümüzdeki süreçte görüldüğü kadarıyla Esad, yani mevcut rejim bulunmayacak ve Esad sonrasında ne olacağı elbette ki merak edilen bir durumdur. Esad'ın akıbeti de belli değil. Bilindiği kadarıyla eşi ve çocuklarının Moskova'ya gönderildiği, kayınbiraderlerinin Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiği, Esad'ın İran'a gitmiş olabileceği bahsediliyor. Ancak hiçbir şekilde net bir bilgi yok. Burada Esad'ın artık kaybettiği bir gerçek. Ancak Esad bütün taraftarlarına, rejim askerlerine teslim olun çağrısı yaparak kendisi yurt dışına mı gidecek ya da teslim olma müzakeresiyle kendisinin de yer aldığı bir sistem ile birlikte dizaynda yer mi alacak, o merak ediliyor. Ancak kuvvetle muhtemeldir ki artık Esad yeni yönetimde yer almayacak.
İsmail bəy, bundan öncəki, yəni 27 noyabra qədər ki, Suriya 8-10 fərqli qrupun, 8-10 fərqli gücün təsir dairəsində olan müxtəlif ərazilərin müxtəlif qruplar tərəfindən idarə olunduğu bir ölkə idi. Bir o qədər də ölkə deməyə adam dili gəlmir. Çünki ölkədən burada belə deyək, əsər əlamət yox idi. İndi Suriya üçün yeni bir era başlayır deyirik və Erdoğan da öz mesajında bildirir ki, Suriyanın bundan sonraki taleyinə Suriya xalqı qərar verəcək. Eyni zamanda Heyət Təhrir Əş-Şam qrupu da vurğulayır ki, bundan sonra qurulacaq ölkədə bütün Suriyada yaşayan xalqların fikirləri qeydə alınacaq və onların hüquqları qorunacaq, onların təhlükəsizliyinə, belə deyək, təminat veriləcək. Siz necə dəyərləndirirsiniz? Həqiqətən də bir dövlət olaraq yeni bir Suriya qurulursa, burada Suriyanın mövcudluğu həqiqətən bir dövlət olaraq davam eləyəcəkmi? Yəni Suriya dövləti üçün bir yeni eradırmı bu proseslərin gedişatı?
Suriye devleti esasında 1918'de Osmanlı yönetiminden çıktıktan sonra, yani Türklerin yönetiminden çıktıktan sonra Fransız, önce İngilizlerin akabinde Fransızların yönetimine kalmıştı 1944'e kadar ve sonrasında kurulan suni bir devlet esasında. Yani 868 Tolunoğulları Türk Devleti'nden itibaren 1918'e kadar neredeyse kesintisiz bir şekilde Türk yönetiminde kalmış bir toprak Suriye coğrafyası ve Orta Doğu coğrafyası. Ancak şu anda Suriye'de Rusya, İran, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Fransa, İngiltere ve Avrupa'nın bazı diğer ülkeleriyle birlikte Türkiye'nin de elbette ki yer aldığı bir gruplaşma söz konusu. Herkes kendine göre bir grubu destekliyor.
Bir gruba göre terör örgütü olan başka bir gruba göre terör örgütü değil, müttefik olarak nitelendirilmektedir. Mesela PKK, PYD terör örgütünün Suriye yapılanmasına Amerika Birleşik Devletleri benim müttefikim diyebilmektedir. Heyet Tahrir Şam bir başka ülke tarafından terör örgütü olarak kabul edilirken bir başkası tarafından müttefik olarak kabul edilmekte. Yani orada birçok grup ve birçok yapılanma var. Etnik, mezhepsel veya bir başka ülkenin fikirlerine ve onların adeta tetikçiliğini yapacak şekilde örgütlenmiş birçok yapılanma var. Bu yapılanmalarla birlikte Suriye'de nasıl bir, yani zaten Suni bir devletti 1944'ten itibaren bugüne kadar. Bu Suni devlette adeta Orta Doğu'nun bir minyatürü şekliyle her türlü etnik ve mezhepsel yapının yer aldığı bir Suriye, bütün halkın eşit bir şekilde nasıl temsil edileceği ve bunların birbirlerine astık üstlük, yani birbirlerine üstünlük olmadan anayasal eşitlikle nasıl temsil edilebileceği ve bunların birbirleriyle çarpıştırılmadan bir araya aynı masaya nasıl toplanacağını bütün dünya heyecanla beklemektedir ki en önemlisi de Türkiye tarafından yakından takip edilmektedir. 911 kilometrelik sınırıyla ve farklı rivayetlerle, çünkü Suriye nüfus demografik yapısını resmi olarak açıklamıyordu ve tahmini olarak %15 civarında Türk nüfusun yer aldığı ve Türkiye'nin güney sınırları için çok önemli bir coğrafya olan bu sahada sulh ve barış elbette ki en çok Türkiye'nin istediği bir durumdur. Bu kadar etnik ve kozmopolit bir ülke barış içerisinde ve kendi halkları tarafından nasıl yönetilecek oldukça merak edilen bir konu. Çünkü az önce dediğimiz gibi her ülke kendine göre bir dizayn istemektedir. Suriye mesela mevcut Esad rejiminin gitmesi İsrail'in istemediği bir durumdur. Çünkü bu zamana kadar Esad rejimi adeta İsrail'e yardım eden ve İsrail'in karşısında hiç dik durmayan bir ülke pozisyonuyla, bir lider pozisyonuyla yer almıştı.
Bəy.
Golan Tepeleri işgal edilmiş olan Suriye yönetimi Esad sessiz kalmış örneğin. Biraz çok önemli bir süreç bekleniyor.
Siz vurğuladınız ki, bundan sonra necə idarə olunacağı ilə bağlı hələ ki vəziyyət müəmmalıdır. Hazırda irəliləyən HTŞ və eyni zamanda Azad Suriya ordusu əraziləri azad eləyib gedir. Lakin orada hansısa bir hakimiyyətin qurulması prosesi hələ başlamayıb və bütün bu əməliyyatların sonunda belə bir proseslərin başlayacağı deyilir. Siz necə dəyərləndirirsiniz? Onların öz aralarında da müəyyən fikir ayrılıqlarını nəzərə alsaq, bir dövlət modeli varmı planlarında?
Suriye, Esad rejimi her şeye rağmen, bütün despotizmine rağmen önceki döneminde Arap ülkeleri içerisinde laik yönetime sahip yegane ülke pozisyonuyla biliniyordu esasında. Yani her ne kadar bir diktatörya varsa da diğer ülkelere göre biraz daha iyi pozisyonu, yani yönetimsel açısından bir krallık değildi en azından. Bu önümüzdeki süreçte bir laf vardır, devrim liderlerini ve askerlerini yer diye. Önümüzdeki süreçte Heyet Tahrir Şam, işte Özgür Suriye Ordusu, PYD, PKK terör örgütünün Suriye yapılanması ve diğer gruplar Esad rejimi gittikten sonra muhtemeldir ki liderliği ele geçirmek için kendi aralarında bir mücadele başlayacak. Bu mücadele içerisinde bu örgütleri destekleyen, bu grupları destekleyen üçüncü ülkelerin de bu sahadaki mücadeleleri de başlayacak. Yani Fransa'nın desteklediği grup, Amerika'nın desteklediği grup, İsrail'in desteklediği grup, İran'ın desteklediği grup, bunlar kendi aralarında mücadele ederken bunları destekleyen diğer ülkelerin de aralarında bir nüfuz mücadelesi başlayacak. Dileriz ki tez zamanda herkesin temsil edilebildiği ve eşitlikçi bir anayasa ile, ama olmazsa olmaz Türklerin haklarının da garanti altına alındığı bir şekliyle ve Suriye'den bütün terör unsurlarının ve üçüncü ülkelerinin çıkartıldığı bir Suriye oluşması bizim Türkiye olarak istediğimiz en büyük isteğimiz budur. Yani oradaki bütün terör unsurlarının temizlenmesi ve bunları destekleyen üçüncü ülkelerin İran, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya gibi ülkelerin de buradan çıkarak kendi yönetiminde bırakılmış bir Suriye hayal ediliyor ve Sayın Erdoğan da bunu vurguladı ve kendi kendini yöneten Suriye hayalimiz.
İsmail bəy, son bir sualım olacaq.
Ve
Qısa bir cavab istəyirəm sizdən. Donald Trumpın belə bir açıqlaması var ki, Amerika Birləşmiş Ştatları Suriyadakı vəziyyətə qarışmamalıdır. Bu Amerika müharibəsi deyil və Suriyada vəziyyət qarışıqdır, amma o bizim dostumuz deyil deyə bir açıqlama ilə çıxış eləyib Trump. Əslində Trumpın bu açıqlaması o qədər də təəccüblü deyil. Çünki onun mövqeyi məhz hansısa münaqişələrə o qədər də Amerika Birləşmiş Ştatlarının qarışmaması istiqamətindədir. Bütün bunları nəzərə alsaq, Trumpın yanvarın 20-sindəki inaugurasiyasına qədər Suriyadakı proseslər başa çatmalıdırmı? Hazırki, belə deyək, müxaliflər, hazırki oradakı qruplar nəsə əldə eləyə bilsinlər. Çünki görünür ki, Trump gəldikdən sonra Amerikanın müdaxiləsinə imkan verməyəcək. Yoxsa sadəcə bu açıqlamadırmı?
Amerika Birleşik Devletleri'nde derin devletin, yani müesses nizamın kararlarını başkanlar uygulamakla mükelleftirler. Başkanlar orada müstakil karar veremezler. Yapı itibariyle Hiyerarşik sırada 6. sıradadır Amerika başkanları. Trump daha önceki yönetimi döneminde de Suriye'den askerlerini çekmeye karar vermişti ancak derin devlet bunu engellemişti adeta. Şimdi Trump burada esasında İran ve Rusya ile bir kapalı kapılar ardında anlaşma yaptığı anlaşılmakta. Yani bu coğrafyada zaten Amerika, unutmadan söyleyelim, PYD PKK'nın en büyük destekçisi. Binlerce tırlık silah ve mühimmatla PYD'yi bu coğrafyada eğiten, donatan bir Amerika var. Amerika buradan doğrudan çıkması uzun bir süreç alır. PYD PKK'yı yalnız başına bence Amerika bırakmayacaktır. Çünkü bu coğrafyada İsrail'deki gelişmeler, düzeltiyorum, Suriye'deki gelişmeler İsrail'in güvenliğini de etkileyecektir. Bu nedenledir ki Amerika PYD PKK'yı desteklemeden buradan çıkmaya karar verse bile Trump, derin devlet bunu ilk etapta zor onaylar. Yani Trump tek başına karar veremeyecek. Bu coğrafya İsrail'in güvenliği için dizayn edilen bir coğrafya. Amerika'da İsrail'in güvenliğini garantiye almadan buradan çıkmaz.
Çox sağ olun İsmail bəy. Təşəkkür edirik. Önəmli dəyərləndirmələriniz üçün minnətdarıq. Suriyada baş verən proseslərdən danışdıq.